Evet, bugün yedi Aralık Cumartesi. Şu anda sabah altı Tayland saatiyle. Kalktım ve muhteşem bir manzaraya uyandık. on gündür buradayız. Bir on gün kadar daha kalacağız. Burası benim kulübem. Denizin güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten Pasifik başka bir şey. Koh Samui çok güzel bir yer. Tam hani yorulmadan tatil yapacağınız bir yer. Ben her yurt dışına çıktığım zaman bu bir tatil anlamına gelmiyor. Çok yer geziyoruz, görüyoruz ama görüyorsunuz muhteşem. Yaşanır be burada. Ya bu nasıl bir konfordur arkadaş. Kulübenden çıkıyorsun, denizine giriyorsun. Püh.